L G S zor mu olacak? Herkesin aklındaki soru bu aslında Tonguç.
Kazık olacak hocam.
Herkesin en merak ettiği soru L G S zor mu olacak? Hatta on dört Haziran'a doğru yaklaştıkça kaygımız da artıyor ne yazık ki. Bu gayet doğal, gayet mantıklı bir problem aslında. Bunu nasıl çözeceğiz? Bir kere Milli Eğitim Bakanlığı, gerçekten Milli Eğitim Bakanı çıktı, açıklama yaptı. Müfredata uygun sürpriz yok, ölçme odaklı dedi. Yani geçen senelerde nasıl geliyorsa L G S'nin o şekilde geleceğini biliyoruz aslında. Milli Eğitim Bakanlığı da bunu teyit etti. Peki forumlar ne diyor? Yani internette nasıl yazılar dolaşıyor dersek zor, aynen zor diyenler var, kolay diyenler var, kazık gelir diyenler var.
Sosyal medya.
Ben fullerim işte zaten geçen sene fuller çok çıktı diyenler var. Gerçekten de enteresan bir şey. Geçen sene fuller çok çıktı. Peki neden böyle oluyor? Bir kere L G S'nin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Merkezi sınav sekizinci sınıf müfredatından, yani sadece gireceğimiz müfredat belli. Belli müfredattan sorular geliyor. Yani işlediğimiz konular da belli. Sözel ve sayısal doksan sorumuz var. Zaten bunları herkes biliyor. Peki M E B örnek sorularına baktığımız zamansa artık böyle işlem sorusu, hemen böyle çözebileceğimiz taktuk sorular çok daha az sayıda. Yani yorum ağırlıklı, okuduğunu anlama, gerçek yaşam durumları soruları karşımıza geliyor. Peki geçmiş L G S'lere baktığımız zaman tam puanlar artıyor. Bazı sınavlarda düşüyor. Bu arada hani belli kazık sınavlar oluyor. Belli sınavlarda düşebiliyor. Ama genel olarak L G S sınav ortalamasının tam puanlardan dolayı da arttığını söyleyebiliriz. Zaten insanlar diyor ki hep aynı sorular geliyor kardeşim. Ona doğru düzgün çalışırsak aslında fulleme olasılığımız da artıyor. Seçicilik tartışması çok var bu arada. Hani sorular seçici mi değil mi, ayırt edebiliyor muyuz? Çok full çıkması demek aslında seçici değil demek sorular. Seçici demek de birazcık zor demek aslında.
Aa.
Tabii zorluk tartışması da çok var karşımıza ama denge bulamadık hala, onu da söylemek istiyorum. Yani denge arayışımız hala var. Peki asıl zorluk ne? Asıl zorluk sınavdaki sorunun zorluğu mu?
Matematik.
Bu arada gerçekten matematik soruları birazcık daha kazık gibi geliyor. Asıl zorluk asla konuların, işte soruların zorluğu değil. Zaman yönetimi. Özellikle L G S sınavı geldiği zaman diyeceksin ki ya bir matematik sorusuna yedi dakika harcadım. O zaman zaten zaman yönetimi şaşıyor gidiyor. Dolayısıyla her bir soru burada yazıyor zaten bak. kırk soru seksen dakika. Her bir soru iki dakika olmalı. Eğer sen bu zamanı yönetemezsen, ki bunun için mutlaka daha önceden deneme çözmen gerekiyor. Kendini alıştırman gerekiyor. Zaman yönetimi önemli. Dikkat hataları çok fazla yapılıyor. L G S'de o kadar stres var, o kadar kaygı var. Birazcık daha heyecanlı oluyoruz. Normal. Panik çok yapıyoruz L G S'ye yaklaştıkça. Bu arada çok panik yapıyoruz ve pes etme de çok oluyor. Yani ben bu zor sınav zaten yapamıyorum deyip çoğunlukla işte üç dört ay önce aynen yıldım diyerek L G S'ye çalışmayı bırakıyor birçok arkadaşımız.
Yıldım.
Peki sonuç ne aslında bu öğrendiklerimizden? Çalışan için sınav zor değil. O kadar full yapan çıkıyor. Demek ki bu adamlar hani Çok zor olsaydı zaten yapamazlardı. Peki ne doğrusu? Plan büyüktür kaygı. Yani plan yaptığımız zaman kaygımızı yenebiliriz. Doğru çalışırsak, doğru yerlere odaklanırsak kaygımızı yenebiliriz, kendimizi güçlü hissederiz. L G S yapılır. Bu kadar basit aslında. L G S'nin yapılacağını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bak hemen sana şunu göstermek istiyorum. Sayısal iki bin yirmi beş L G S'yi açtım Tonguç Eren bak. Allah aşkına. Bak L G S zor mu diyen arkadaşlar, hele, hele matematik çok zor diyorlar ya.
Çok zor değil hocam, çok daha zor.
Bak İlk sorumuzu, ilk sorumuzu bir kenarın uzunluğu karekök sekiz olan eşkenar üçgenin çevresi kaçtır? Eşkenar üçgenin bütün kenarları birbirine eşittir. Bir kenarı karekök sekiz yani iki karekök iki ise üç tane kenarı birbirine eşit olsa üç ile çarparız. iki karekök ikiyi üç ile çarparsak altı karekök iki, cevap D seçeneği. on saniyede çözerim ben bu soruyu. Devam ediyorum. İkinci soru. Bir düzgün altıgeni oluşturan altı adet eşkenar üçgen her birinin alanı otuz altı. O zaman diyor ki altıgenin alanı diyor. Altıgenin içinde altı tane eşkenar üçgen vardır. altı ile otuz altıyı çarparsak bu otuz altı zaten altının karesidir. altının karesi çarpı altı, altı üzeri üç, C seçeneği beş saniyelik soru aslında. Soruyu anlamak sorun aslında. Bak dikkat et. on bir x eksi on yedi küçük ve eşittir on altı. Eşitsizliğin sağlayan en büyük tam sayı değeri. Hemen on yediyi karşıya atarım. otuz üç. O otuz üçü on bire bölelim. üç. X küçük ve eşittir üçe uyan en büyük tam sayı değeri üçtür. Cevap C seçeneği beş saniyelik soru. Bak aslında bu soru da çok basit bu arada. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı bizi dinledi. Ne dedik? Ya sakın matematikten başlamayın dedik. Çünkü matematik soruları çok zor, moralinizi bozuyor dedik. Gerçekten ilk matematik sorusunu görünce insanların hiçbirisi el ayağı tutuyordu, yapamıyordu, bırakıyordu. L G S sınavından vazgeçiyorlardı. Ama şimdi ne oldu? L G S matematiğin ilk sorularını lokum gibi yaptılar. Gerçekten lokum gibi yaptılar.
Çifte kavrulmuş.
O yüzden hani şimdi buradaki sorular yine eski model, yani birazcık daha zorlayıcı sorular var ama yine çoğu zor değil aslında baktığın zaman. Matematik zor gibi gözüktü de zor değil. Mesela bu çok lokum bir soruydu, olasılık sorusu. Dolayısıyla sen şuna odaklanacaksın. Çalışan için bu sınav zor değil. O yüzden ben çalışacağım. Zaten lokum sorularda koyuyorlar böyle. İlla bütün sorular L G S'de beceri temelli olmak zorunda değil. Biz de ne yapıyoruz peki? Biz ne yapıyoruz ama? Şimdi bir kere baktığın zaman Tonguç Eren Bey, biz kitaplarımızda şunu yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Eşek gibi sorular koyuyoruz. Gerçekten de kazık kuzuk sorular soruyoruz. Çünkü zaten bu soruları herkes yapabiliyor ya. Biz aslında sonraki sorulara çalışma yapıyoruz. Sonraki soruları çözmeye çalışıyoruz. Çünkü bunları yaparsan zaten sınavda derece yapabiliyorsun. Dolayısıyla biz de kitaplarımızda genellikle birazcık daha zorlayıcı sorulara yer veriyoruz. O da aklında kalsın. Mesela denemelerde de öyle mesela. Denemelerde de işte ne yapıyoruz? Birazcık daha zorlayıcı sorularla başlıyoruz. Ama mesela gerçekten hani Belli denemelerimizde ne yaptık? Belli denememizde aynı L G S mantığında tak diye basit sorularla başladık. Sonrasında kazanım sorularıyla başladık. Sonra zorlaştırmaya başladık. Yani aslında biz de bütün kaynaklarımızla bunu yapmaya çalışıyoruz ama öncesinde zoru yapan kolayı da yapar diyoruz. Unutma, sen de doğru düzgün çalışırsan hiçbir şey zor değil. Hiçbir sınav zor değildir diyorum. Doğru çalışmayla. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla bakalım.